Merhaba kanal arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte buraya çıkacağım ve burada 10 saniye durmayı deneyeceğim. Bence başaramam ya da başarırım, belli olmaz. Ama şunu bir ayarlamam gerek. Tam böyle iyi. Evet arkadaşlar, yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Başardık arkadaşlar. Başardık. Şimdi bir de düşersen ne olur? Düş. Düş düş. 1, 2, düşersen de böyle olur. Evet, görüşürüz. Bay bay. Şaka yaptım, bay bay değil. Nene. Arkadaşlar, senin sesini duymak istiyorum. Konuşsana. Merhaba de. Nene, merhaba arkadaşlar de. Nene. Lütfen. Hayır, sesin duyulsun. Ne?
Efendim.
Ha, arkadaşlar bakın, bu da nenemin sesi. Nene, konuş.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar. Televizyon açalım mı?
Hayır, açma televizyonu.
Arkadaşlar, görüşürüz. Ben yastıklarla oynayacağım.